Merhaba değerli öğretmenim. Öğretim teknolojileri ve materyal tasarımında Ö S Y M'nin en çok sormayı sevdiği ve biz öğretmenler olarak sahada en çok kullandığımız araçtayız. Ne hocam bu? Bilgisayar. Şimdi şunu diyebilirsin. Ya hocam gittiğimiz yerde bilgisayar var mı? Değerli öğretmenlerim, Milli Eğitim Bakanlığı bundan yaklaşık altı yedi yıl önce bir hareket başlattı. Ne hocam? Fırsatları artırma, teknolojiyi iyileştirme hareketi. Yani ne yaptı hocam? Fatih projesini hayata geçirdi. Fatih projesi kapsamında ne yapıldı hocam? Birçok okulumuzun, yani hemen hemen hepsinin hem internet hem de akıllı tahtalar aracılığıyla ne yaptı hocam? Teknolojileri hayata geçirildi sınıflarda. Bu yüzden Ö S Y M ne yapıyor hocam bizleri? Her yıl bilgisayar teknolojileri, bunların kullanım amaçları ile ilgili bir soruyla beni ne yapıyor? Karşı karşıya getiriyor. Peki hocam ben bilgisayarı hangi amaçlarla araç olarak nasıl kullanabilirim? Değerli öğretmenlerim, öncelikle biz bilgisayarları beş temel amaç için kullanıyoruz. Sonrasında ise bilgisayarların araç olarak neler işe yaradığını biraz sonra daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle neyle başlıyoruz hocam? Birinci olarak bilgisayarlar ne işe yarar hocam? Tekrar ve alıştırmalara yarar. Peki hocam tekrar ve alıştırma nedir? Ben tekrarı alıştırmayı ne zaman yaparım? Konuyu öğrenirim, biter, pekiştirme amaçlı kullanabilirim. O zaman tekrar ve alıştırma yazılımları nedir hocam? İşlenen konuların, işlenen konuların ne amacıyla? Pekiştirilmesi amacıyla. Amacıyla. Neylerin kullanılmasıdır hocam? Bilgisayar teknolojilerinin kullanılmasına ben ne diyorum değerli öğretmenlerim? Bilgisayar yazılımlarının ne amaçlı? Alıştırma ve tekrar amaçlı kullanılmasıdır diyorum. O zaman bana derse ki öğretmen konuyu işledi, öğrencilerin evde konuyu tekrar etmesi için onlara örnek sorular verip bilgisayar üzerinden çözmelerini sağladı derse bu nedir değerli öğretmenlerim? Alıştırma ve tekrar yazılımlarıdır. Geçiyorum ikincisine ki Ö S Y M'nin en çok sorduğu soru ne hocam? Simülasyonlar. Yani neyler değerli öğretmenim? Benzetimler. Peki simülasyon, benzetim nedir? Bunu öğretim yöntem teknikleri dersinde de ne yapacaksınız? Can dostum, candan dostum, can könüyle işleyivereceksiniz. Benzetim, simülasyon nedir? Bakın değerli öğretmenlerim. Bir, riskli durumların olduğu. İki, yani tehlikeli durumların meydana geldiği, pahalı veya imkansız durumlarda ne yapılıyor hocam? Bilgisayarlar aracılığıyla ne meydana getiriyor hocam? Yapay ortamlar meydana getiriyor. Yapay ortamlar meydana getiriliyor. Yani ne yapılıyor hocam? Gerçek ortam ne yapılıyor hocam? Yapay bir şekilde, daha kontrollü bir şekilde ne yapıyor? Öğrencinin yaparak ve yaşayarak öğrenmesini sağlıyor. Nasıl oluyor değerli öğretmenlerim burası? Hemen bir bakalım. Ne yapıyoruz? Biz savaş pilotu yetiştirmek istiyoruz. Savaş pilotuna biz uçağı nasıl kullanması gerektiğini öğretirken ne yapıyoruz? Uçağı mı bindiriyoruz hemen? Yok. Ne yapıyorlar hocam? Bak, kabine alıyorlar. Bu kabinin içerisinde ne var hocam? Tıpkı savaş uçağındaki tüm araç gereçler var. Sonra ne yapıyor oraya oturan pilot? Başlıyor bunu kullanmaya. Sonra ne oluyor? Arada bir hata yapıyor. Düşüyor aşağıya. Komutan ne diyor? Geç oğlum yerine. Aha öldün diyor. Tekrar ne yapıyor? Başlatılıyor. Ne oldu hocam? Savaş uçağının birebir aynısı daha kontrollü bir ortamda bilgisayarlar yazılımları aracılığıyla ne yapıldı hocam? Yapay bir ortamda öğrencinin bunu yaparak, yaşayarak öğrenmesi sağlandı. Bunun hayattaki karşılığı nerede? Ehliyet kurslarında. Ehliyet kurslarında pek çok ne var hocam? Simülasyonlar var. Ne yapıyor? Arabayı nasıl süreceğin sana ne yapılıyor? Caddeye çıkmadan, sokağa çıkmadan, çokça mazot yakmadan nasıl öğretiliyor hocam? Bilgisayarın başında direksiyonu sağa sola çevirerek, frene gaza basarak öğretiliyor. O zaman ben simülasyonlar için ne diyeceğim hocam? Pahalı, tehlikeli veya imkansız olan durumlarda ne yapıyorum ben? Kişinin daha rahat ortamlar sağlaması adına ne yapıyorum? Yapay ortamlar oluşturuyorum. Bunu neyle yapıyorum? Bilgisayar yazılımları aracılığıyla yapıyorum. İşte ben buna ne diyorum değerli öğretmenlerim? Simülasyon, benzetim diyorum. Hemen Alper Gezeravcı. Hatırlıyor muyuz? Ne yaptı Alper Gezeravcı hocam? Uzay istasyonuna çıktı. Peki soru şu. Hocam Alper Gezeravcı uzayda nasıl yemek yiyeceğini, nasıl hareket edeceğini, tuvalete nasıl gideceğini nereden öğrendi? Dünyada. E nasıl öğrendi? İşte simülasyonlar aracılığıyla öğrendi. Ne yapıldı hocam? Yer çekiminin olmadığı bilgisayar yazılımlarla yer çekiminin ortadan kaldırıldığı odaya attılar bunu. Orada hoplaya zıplaya döne neyi öğrendi? Uzayda nasıl davranması gerektiğini öğrendi. Bir tehlike olduğunda da ne yaptılar? Kapıyı açtılar. Buyur dünyaya geri dediler. Biz bunlara ne diyoruz? Simülasyonlar diyoruz. Diğer bir ismiyle benzetim dedikten sonra geçiyoruz. Eğitsel oyunlar. Değerli öğretmenlerim, eğitsel oyunlarda da ne vardır? Bilgisayar yazılımları aracılığıyla öğrenilenlerin, öğrenilenlerin veya öğretilmek istenenlerin Öğretilmek istenenlerin ne yapması hocam? Rahat bir ortamda, daha eğlenceli bir ortamda ne yapması vardır? Öğretilmesi veya tekrar edilmesine yarayan yazılımlardır. Nasıl hocam? Bak şimdi ben ilkokul dedim ya, ilkokul öğretmeniyiz biz. Hep oradan örnekler vermeye çalışıyorum. Herkes de rahat anlayabilsin diye. Değerli öğretmenim, ben çocuklarıma ona kadar toplamayı öğrettim. Öğrettik mi? Öğrettik. Ne yapıyorum? Öğrencilerime bilgisayardan bir tane oyun açıyorum. P U B G mapçı değil ha. Normal eğitsel oyun bu. Bir amaca yönelik oyun. Ne yapıyor hocam? Bak şimdi. Buradan balon çıkıyor. Buradan da bir balon çıkıyor. Buradan da bir balon çıkıyor. Şurada bir soru veriliyor. iki, bir daha kaç? Şunda bir tanesinde iki yazıyor, bir tanesinde üç yazıyor, bir tanesinde dört yazıyor. Çocuk alıyor mouse'u. Bak hocam. üçü tıkladığında ne yapıyor? Hemen şurada dınk on puan atıyor ve yeni balonlar geliyor. dördü tıkladığında ne yapıyor? Dıt diye bir ses geliyor. Ve bu şekilde öğrenci ne yapıyor hocam? Öğrendiklerini eğlenceli bir şekilde rahat bir ortamda tekrar ediyor. O zaman ben öğretmen olarak öğrencilerimin eğlenceli rahat bir ortamda, kendilerini daha rahat hissettikleri bir ortamda öğrenmeleri için bilgisayarları kullanıyor. Öğrendiklerini pekiştirmek için bilgisayarları kullanıyorsam ben buna ne diyeceğim değerli öğretmenim? Eğitsel oyun amaçlı kullanma diyeceğim. Bak ikisi arasındaki farka bak. Tekrar ve alıştırma, eğitsel oyun. Bak ikisinde de ne yaptım değerli öğretmenim? Öğrencimin öğrendiklerini pekiştirmeye çalıştım. Buradaki pekiştirme, buradaki fark ne? Daha eğlenceli ve rahat bir ortamda oluşturmasını sağlamaktır diyorum ve geçiyorum. Problem çözme. Ne yapılır hocam? Bilgisayar yazılımları aracılığıyla öğrencilere çeşitli sorunlarla karşı karşıya getirir ve bunu ne yapması istenir? Çözmesi istenir. Örneğin bak şimdi şöyle bir bilgisayar oyunu veriyorum ben. Bu bilgisayar oyununda ne var hocam? Diyorum ki ben oyun diyorum özür. Bilgisayar yazılım veriyorum. Bu bilgisayarda ne var hocam? Şehirler var. Şehirler var. Şimdi ne yapıyorum ben? Diyorum ki inşaat mühendisine. Diyorum ki hadi bunlara şu derede var olan suyu evlere ne yap? Döşe. Ne yaptı hocam? Evlerin su sorununu bilgisayar yazılımıyla çözdü. Hatalı bağlamalar yaptığında ne olacak? Düğmeye basacak. Su gitmeyecek. Mantık tamam mıdır? Peki geçtik. Birebir özel ders. Birebir özel derste ne hocam? Ben konuyu anlamadım. Ne yapıyorum? Bir öğretmenimi çağırıyorum. Diyorum ki bana bunu anlatıver. O zaman birebir özel derste de ne var hocam? İşlenmeyen konuların İşlenmeyen konuların öğrencinin öğrenmesi için kendi hızında tek başına öğrenmesi için ne yapmasıdır? Bilgisayar yazılımlarından faydalanmasıdır. E öğrencim ben göçmen kuşlar konusunu işlerken derste yoktu. Ne yapıyorum? E bir de bir tekrar mı anlatacağım? Yok. Ne yapıyorum? Göçmen kuşlarla ilgili bir bilgisayar C D'si veriyorum. Diyorum ki aha oğlum bunu izleyin. Bak ne oldu hocam? Birebir özel ders oldu. Tamam mıdır mantık? Şimdi burada birkaç önemli noktaya dikkat edelim. Bakın hocam, bilgisayar kullanımını yaparken biz bilgisayar öğretmenin yerine geçmez. Nasıl ben yazı tahtasını kullanarak öğrencilerime bilgisayar şey yazı tahtasını kullanarak konuları öğretiyorsam, nasıl ben işte istasyon yöntemini kullanarak öğrencilerime bilgileri öğretiyorsam, kavram haritaları kullanarak bilgileri veriyorsam, aslında bilgisayarda öğretmenin yerine geçen değil, öğretmenin kanal olarak ne yapmasıdır? Bilgisayarı kullanması esastır. Tamam mıdır mantık? Peki hocam, bilgisayarlar sadece bu amaçlar için mi kullanılır diyoruz ve şimdi buraya dikkat ediver. Hayır, sadece bu amaçlar için kullanmayız. Başka hocam, uzaktan eğitim için bilgisayarları kullanabiliriz. Uzaktan eğitim. Nasıl değerli öğretmenim uzaktan eğitim için? Uzaktan eğitimin temel mantığı nedir? Öğrenen ve öğretenin çeşitli sebeplerden dolayı bir arada olamadığı durumlarda iletişim teknolojisini kullanarak ders işlemesidir. Ne var? Değerli öğretmenlerim, hatırlayıver. Biz ne yaptık? Pandemide öğretmenlerimizle öğrencilerimiz bir araya gelemedi. Ama ne yaptık biz? Eğitime devam ettik. Neyler aracılığıyla devam ettik hocam? Bilgisayarlar aracılığıyla devam ettik. İşte ben buna ne diyorum? Uzaktan eğitim diyorum. O zaman uzaktan eğitimdeki temel mantık nedir? Öğretmen ve öğrenci bir araya gelemiyor. Neyi kullanıyoruz hocam? Bilgisayar, web ağlarını kullanarak ne yaptık değerli öğretmenim? Bilgiye, şey özür, öğretmene ulaştık. İşte buna ne diyoruz biz? Uzaktan eğitim diyoruz. Bir, iki. Ters yüz öğrenme. Ters yüz öğrenme. Nasıl hocam ters yüz öğrenme? Normalde ne yaparız biz okullarda? Öğretiriz, uygulamasını bekleriz. Değil mi? Evet. Bunun tersi olması nasıl olur hocam? O zaman öğrenecek, gelip okulda uygulayacak. İşte ters yüz öğrenmede de ben ne yaparım hocam? Bilgisayarlar aracılığıyla öğrencimin teorik bilgileri evde öğretmenden hariç okulun dışında öğrenip İş uygulamaya geldiği zaman okulda yapmasını isterim. İşte ben buna ne diyorum öğretmenim? Ters yüz öğrenme diyorum. Mantık tamam mıdır? O zaman ters yüz öğrenmede ne yapıyorum ben? Bilgisayarla öğretip uygula demiyorum. Bilgisayarda öğren, gel uygulamayı nerede yapacağız biz? Sınıfta birlikte yapacağız diyor. Yani tıp fakültesinde bir hoca diyor ki çocuklar bakın dikiş nasıl atılır? İzleyin, öğrenin bunun teorisini. Öğrendiler mi? Geliyorlar dikişin nasıl atıldığını derste pratik olarak uyguluyor. İşte ben buna ne diyorum? Ters yüz öğrenme diyorum. Tamam mıdır? Şimdi değerli öğretmenim, iki kavramdan daha bahsedeceğim. Ne hocam bir? Arttırılmış gerçeklik. Arttırılmış gerçeklik. Bir de ne var hocam? Sanal gerçeklik var. Sanal gerçeklikte ne var hocam? Tamamı sanal objelerden, tamamı sanal nesnelerden oluşur. Buna ne diyorum ben? Sanal gerçeklik diyorum. Ne yapıyorsunuz? Bir müzedeki eşyaların sanal olarak, evdeki kanepeleri sanal olarak çiziyorsunuz. Sanal. Peki arttırılmış gerçeklikte ne var? Şimdi dikkat et. Bak, arttırılmış gerçeklik. Ne var hocam? Gerçek objeler var. Artı sanal objelerin birlikte oluşturulduğu da nedir hocam? Arttırılmış gerçekliktir. Değerli öğretmenlerim, bazen müzelere gidersiniz. Müzelerde şöyle bir şey olur. Kare kod vardır orada. Bilgi telefonundaki uygulama aracılığıyla kare kodu okutursun. Ne yaparsan hocam o, o kare koddan o baktığın nesne neyse onun gerçek fotoğrafları varsa etrafında sanal fotoğraflarla birlikte sana ne yapar? Bilgi verir. İşte ben buna ne diyorum? Arttırılmış gerçeklik diyorum. Tamamen sanal olsaydı buna da sanal gerçeklik diyecektim. Farkı ne? Arttırılmış gerçekliğin içerisinde ne var hocam? Gerçek objelerde var. Tamam. Hani böyle gözlük takıp oynuyorlar falan oynuyorlar ya. Tamamen sanal bir ne yapayım? Veya kayak yapıyor mesela. Tamamen sanal bir ortamda kayak yapıyor. Bazen de bakıyorsun ki hocam arttırılmış gerçeklikte ne var? Sadece sanal bir kar yok. Gerçek kar da ne yapıyor sana? Orada veriyor. Duyu organlarına hissedilebileceğin şekilde veriyor. Buna da ne diyorum ben hocam? Arttırılmış gerçeklik diyorum. Bilgisayar yazılımlarından son bir tanesinden bahsedeceğim. Wikiler.
Wiki. Hocam Wiki'yi biz nerede görüyoruz? Wikipedia. Wikipedia'nın temel özelliği nedir hocam? Bizim weblerimiz var. O weblere bilgileri yüklüyoruz. İnsanlar onu oradan alıyor. Doğru mu? Evet. Ama Wikipedia'da ne yapıyorsun hocam? Sen kullanıcı da kullanıcı olarak ne yapabilir hocam buraya? İlave yapabiliyor. Bunlar da ne yazılımlardır hocam? Wiki yazılımlarıdır diyoruz. Toparlayacak olursak değerli öğretmenlerim, bilgisayarlar öğretmenlerimizin şu anda eli, kolu, ayağı. Çok işimize yarıyorlar ama değerli öğretmenlerim bunları yerli ve yerinde kullanmak gerekir. Peki hocam bunların faydaları var. Dezavantajları da var mı? Var değerli öğretmenler. Mesela ne var hocam? Dezavantajlarından bir tanesi bilgisayarı sosyal medyaları falan kullanmıyorsan bilgisayarlar neye sebep oluyor bilir hocam? Asosyal. Çünkü bireyselliğe daha çok yapıyor. Asosyal olabiliyor bir. İki. Bir de ne hocam? Nasıl hocam? Pahalı. Niye pahalı? Çünkü yazılımlar var değil mi hocam bak? Yazılım. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı Fatih Projesi akıllı tahtaları okula verdi. E ben ne yapacağım hocam? Adobe kullanacağım. Windows kullanacağım. Öğretmenlerimiz ne yapıyor? Birçok crackli crackli kullanıyor bunları. Niye? E para yetmiyor. Veya bozuluyor. Veya ne oluyor hocam? Artık bu sürüm kullanılmıyor diyor sana. Dolayısıyla bilgisayar teknolojileri aslında baktığın zaman nedir hocam? Her ne kadar faydalı olsa da yazılım güncellemeler açısından hem zorluklar hem de ne yapabiliyor hocam bazen pahalı olabiliyor diyoruz ve bilgisayar kullanımını burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda diğer araç gereçlerle ilgili bilgiler vermekte görüşmek üzere. Sağlıcakla kal, hoşça kal, benim hocamda kal.